O zaman gecenin kör vaktinde ne arıyorsun evimde? Yasemin benim hamile olmadığımı öğrendi. Öldürdüm onu.
Bu mektup dün elime ulaştı. İşin ilginç yanı ölümünden sadece bir gün önce yazılmış olması. Bir nevi ihbar da diyebiliriz.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bölümde Hançer, Cihan'a olanları anlatıyor ve bu ikilinin ilişkisini yeniden toparlama şansı yaratabilir. Ancak Beyza için durum hiç iç açıcı değil. Katil olduğu gerçeğinin ortaya çıkması an meselesi ve Engin'in elindeki büyük delil işleri daha da karıştırıyor. Beyza'ya yardım edebilecek tek kişi olan Nusret ise kızına kızgın olduğu için geri adım atmak istemiyor. Diğer yandan Yonca ve Derya'nın işbirliği Beyza'yı daha da zor durumda bırakacak. Kanalımın büyümesi için bana destek olmayı unutmayın.